Herkese hayırlı günler. Yine karşınızda Ford C-Max 2013 model TRENDX aracımızda Okan abimizin aracı arkadaşlar, aracımızın eklediğimiz özelliklerimiz var. Aracımıza eklediğimiz özelliklerden bahsedeyim size C-Max'ta. Aracımızda korna selamlamamız oldu aracımız. Kapılarını kilitlendi ve gidebilirsiniz anlamında bu özelliğini devreye girdi. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar, aracımızın orijinal alarmı var. Aracımızı kilitledik ve aracımızdan uzaklaştık. Ve biri gelir anahtar dışında kilitli kapıları ne şekilde açarsa direkt devreye giren kornayla dörtlü var. Mükemmel bir özellikten bir tanesi. Hırsızlığa karşı arkadaşlar korur. Üstüne de çıksa, cam kırsa bile ne yaparsa yapsın hiçbir şekilde alarm devreye girmez. Bu hepsi masumiyete ayrılır araç beyni için. Ama kilitli kapı anahtar dışında açıldığı anda burada bir masumiyet olmadığını ve aracı yerinden kaldıracağını, profesyonel olduğunu düşünür bu hırsızın. Hırsız olduğunu düşünür ve bunun için direkt kornayla dörtlüyü devreye almış olur arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir özelliğimiz oldu. Bir diğer yaptığımız özelliğimizden de bahsedeyim. Aracımızı hızlandınız, otomatik eşiniz olur. Arkadaşlar bir trafikte olursunuz. Kapının bir tanesi tümünü kilitler arkadaşlar. Harekete geçtiğinizde arkadaşlar kapılar kilitlenir. Biri gelip kapınızı çekmeye çalıştığı anda dört kapı kilitli olur. İçeriden siz isteğinize bağlı kişiyi bindirirsiniz ve harekete geçtiğinizde tekrar tekere duyarlı, hıza duyarlı kapılar otomatik kilitlenmiş olur. Bir diğer yaptığımız işlemimizde cam süremizi kısalttık. Bu da 6 saniye olan süre 1 saniye düştü. Bu da pilimizi bitirmesin. Kumandamız pil bittiğince de sert basmaktan bozanlar var bu butonu arkadaşlar. Bu da olmamış olur. Cam süremiz bu şekilde daha da kısalmış oldu ve uzun ömürlü olmuş oldu kumandamızın ömrü bu şekilde. Bir diğer yaptığımız işlemimizde yine arkadaşlar aracımızın orijinal yokuş kalkış desteği var. Size göstereyim. Aracımızın sürücü çekiş kontrol, sürücü destekli sadece çekiş kontrol vardı. Lastik basınç uyarı sistemimiz de gelmiş oldu gördüğünüz gibi. Aracımıza ayarlar, sürücü destek ve yokuş yardımı. Onun altında lastik basınç uyarı sistemi. OK'ye basılı tutuyorum ve lastiklerimizi kaydedildi deyip lastiğimizin bir tanesi indiğinde uyarı verme özelliğiyle bu şekilde 10 numara bir özelliğe sahip olduk. Bir diğer yaptığımız özelliğimiz yine alarm menümüz, yine konfor. Buradan göstereyim konfor. Alarm 120 kilometre tam koruma, azaltılmış koruma, çıkışta sor gibi bir menümüzde olmuş oldu. Çıkışta soru oradan kapatabilirsiniz. Yani kapattığınızda bu mesaj gelmesin diye arkadaşlar. Oradan konfordan kapatabilirsiniz. Bir diğer yaptığımız işlemimizde C-Max'ta Arkadaşlar kapımız kontak açıldığı anda bize kapının açık olduğunu söylüyor. Harekete geçtiğinizde burada sürücü kapısı açık demesi ayrı bir zaten bu var. Ama burada kontak açtığında kapı açık olduğunu söylüyor. Bu şekilde kapattım ve açtığımda da duyduğunuz gibi aracımız bize bu şekilde sesli ikaz olarak uyarıyor kapı açık diye. Bir diğer yaptığımız işlemimiz cam kurulamamız var. Camı yıkama yaptınız arkadaşlar. Aracımız camı yıkıyor. Şu an bu yıkama. Yıkama devam ediyor veya yıkama bitti. Rüzgarın karşıdan vurmasını bekliyor. Karşıdan rüzgarın vurmasıyla kurulama yapıyor. Ve kurulamadan sonra bir kere de üstünden geçiyor. Kalan ufak damlacıklar varsa da bu şekilde bitirmiş oluyor. Bir diğer yaptığımız, eklediğimiz işlemlerden 120 kilometrede sesli ikaz, acil durum ani frende dörtlü yakma, hız engeli, yine hız limit yok yazar. Hız limiti 240 yaptık arkadaşlar. Motor gidiyorsa karışma dedik. Yine gerisi motorda kalan bir durum. Aracımıza eklediğimiz özelliklerden bunlar. Aracımız 10 numara oldu. Eklediğimiz özelliklerden çift kornalı uyarı arkadaşlar, 2013 sınır zaten korna selamlama için. Aracımıza bunları kazandırmış olduk. Yapmayı düşünen arkadaşlar, yerimiz Adana'da ve birçok ilde şube mevcuttur. YouTube kanalım Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.